İtalya'nın başkenti Roma, zengin tarihi, çarpıcı manzarası ve canlı kültürüyle ziyaretçileri büyüleyen bir yerdir. Ebedi şehir olarak bilinen Roma, dünyanın her yerinden gelen turistler için çok sayıda cazibe merkezi sunmaktadır. Drone görüntüleri şehir manzarasının eşsiz bir görüntüsünü sunarak Kolezyum, Vatikan ve Trevi Çeşmesi gibi ikonik simge yapıları yukarıdan görmenizi sağlar. Roma'nın cazibe merkezlerinden biri de nefes kesici manzarasıdır. Şehir, Roma Forumu ve Panteon gibi ikonik simgelerle süslenmiştir. Bu mimari yapılar antik Roma'nın ihtişamını ve görkemini gözler önüne sermektedir. Roma'nın turizm endüstrisi, tarihi alanların ve kültürel cazibe merkezlerinin bolluğu nedeniyle gelişmektedir. Gezginler dünyaca ünlü müzelerde antik sanata dalabilir veya mimari harikalara hayran kalabilirler. Roma'ya seyahat etmeyi planlayanlar için çok sayıda seyahat seçeneği bulunmaktadır. Şehir, turistlerin sokaklarında kolayca gezinmesine ve popüler cazibe merkezlerine ulaşmasına olanak tanıyan gelişmiş bir ulaşım sistemine sahiptir. Roma değerlendirmeleri söz konusu olduğunda, gezginler genellikle şehrin cazibesine ve güzelliğine hayran kalırlar. Otantik İtalyan mutfağının tadını çıkarmaktan Trastevere gibi pitoresk mahallelerde dolaşmaya veya Gianicolo tepesinden panoramik manzaraların keyfini çıkarmaya kadar, bu büyüleyici şehirde herkes için bir şeyler var. Sonuç olarak Roma büyüleyici tarihi, pitoresk manzarası ve çeşitli cazibe merkezleriyle unutulmaz bir seyahat deneyimi sunuyor. İster tarih meraklısı olun, ister sadece heyecan verici bir kültürel macera arıyor olun, bu büyüleyici şehirde herkes için bir şeyler var.